Hayır Bade. Benim sıram, servisi ben halledeceğim.
Abla hiç işin sırası falan yok. Her şeyi sen yaptın zaten ya. Abla.
Yok canım, hiçbir şekilde yemezler. Söz büyüğüm bir kere. Bu akşam kaçıramam ben Bade.
Abla ben de kaçıramam vallahi, hiç kusura bakma yani.
Yavaş biraz.
Ya abla ver şunu. Tamam ya ama ayıp değil mi bu yaptığın? T- Tamam şey yapalım. Dur dur dur. Bırak tamam bırak şey yapacağız. Ee, yazı tura atalım abi değil mi? Yazı tura atalım.
Hiç ben hakem bellemeyin Bade. Hiç ben hakem bellemeyin. Ben zaten sizin ne yaptığınızı hiç anlamadım. Bak yemin ediyorum şimdi Nurgül abla bir gelecek. Sizin burada kapıştığınızı bir görecek. Sizi salona bile sokmayacak. Ondan sonra kalacaksınız burada böyle.
Oğlum kızlar haklı. Vallahi ne konuşuyorlar ben de çok merak ediyorum ya. Acaba diyorum ki bu tepsileri alıp biz de kılık değiştirip servisi biz mi yapsak? Ama dinlesek onları.
Yok artık.
Ver, ver kızım.
Ya Mustafa abi sen nasıl bir adamsın ya? Acaba şey mi yapsak abi? Bu bebek telsizi var ya, bebek telsizi salona böyle gizli bir yere koyalım. Oradan dinleriz, hem bunlar da kavga etmez.
Cin gibi adamsın, aferin. Nerede telsiz?
Yukarıda.
Oğlum çok akıllı adamsın ya. Aferin be sana.
Ama abi sonuçta ben de merak ediyorum Esma Sultan ne konuşacak diye. Hani bizi işten mi çıkaracak mesela? Merak ediyorum yani.
Yok oğlum ne alakası bak. Adam haklı. Birlik olmanız lazım. Birlikten kuvvet doğar. Yoksa birazdan Nurgül buraya gelir, sizi püskürtür, Mudanya'dan denize döker.
Ee, Bade hadi o zaman sen de çorbayı al hadi gidin.
Tamam. Geldim abla ben geldim yettim. Tamam.
Yavaş yavaş dökeceksin yavaş.
Esma Sultan indi mi abla yukarıdan?
İyice magazin muhabirine benzedin sen.
Kışlık bir giysi gocuk.
Götüreyim ben onu. Ne?
Nasıl kızdı bize?
Kışlık giysi palto da olabilir.
Gocuk o. Gocuk.
Çorba? İstemem. Teşekkür.
Osman Bey?
Yok ben de almayayım çorba. Teşekkür ederim.
Fikret Bey siz?
Ben hiçbir şey yemeyeceğim. Emir büyük yerden diye bu sofradayım şu anda.
Anne hayırdır? Konu ne?
Biz bir tahminde bulunamadık anne.
Servis bir bitsin, sabredin biraz. Çıkın dışarı. Hadi içeri.
Abimler nerede?
Hı. Onlar yoklama kaçağı. Konudan muaflar yine. Niyeyse.
Ben sizi buraya topladım. Çünkü sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Bunu duyduğunuzda nasıl tepki vereceğinizi tahmin edebiliyorum. Ama biraz sakinleşince beni anlayacağınızı da biliyorum. En azından umudum bu. Hiç kimsenin değil ama sizin beni anlamanız çok önemli.
Sinirleneceğimiz bir şey mi anne?
Murat şimdi bir dur, kadın lafını bitirsin. Anneciğim biz senin her zaman yanındayız biliyorsun.
Ben, biz, e, Garip Bey'le ben bir süredir görüşüyoruz.
Herkes benim anladığımı anladı, değil mi?
<laughs> Şaka yapıyor, şaka yapıyor annem abi. Değil mi anne? Geçen espri yaptık ya, onun intikamını mı alıyorsun anne?
Anne görüşüyoruz derken?
Yangın Garip'in e- evinde olması, yani Reyhan'ın seni oraya çağır... Hani Reyhan da mı biliyor?
Bizi görmüş, yönetim kurulu işi için bana karşı koz olarak kullanabileceğini düşünmüş kendince.
Ha yani ortada yangın olmasa hiçbirimizin dünyadan haberi olmayacak anne, öyle mi? Öyle mi?
Ya biz ne konuşuyoruz ya? Ne konuşuyoruz biz ya? Büyük adamıyım ben anne. Anne şaka mı yapıyorsun?
Zaten elim ayağım titriyor. Sesinizi yükseltmeyin lütfen. Hepsini tek tek anlatacağım. Hayır. Hayır, bu olay olmasaydı da size hepsini anlatacaktım, sizinle konuşacaktım.
Sustum. Çünkü bir süre benim kendimi anlamam lazımdı. Kendimi tartmam lazımdı. Bir karar vermem lazımdı. Yangın bu kararı vermemi kolaylaştırdı. Bu kararı vermemi sağladı. Bu cesareti göstermezsem kendim için hayatımda bir şey yapmadan ölüp gideceğimi gösterdi bana.
Bravo anne. Sen yürüyeceğin damarı seçmişsin. Bravo.
Sözlerine dikkat et. Bana kızıyor olman saygısızlaşmanı gerektirmez. Bu hakkı vermez sana.
Abim bu yüzden mi yok peki? Hı? Ona önceden söyledin mi özel olarak? O da sinirlendi, bastı gitti değil mi? Ne yaptın, nabzını mı yokladın? Yaptın mı ön izlemeni? Hı?
Ne olacaktı anne? Ha? Abimin desteğini alsaydın bize söylemeyecek miydin? Öyle mi?
Hı. Takılacaklardı. Faruk bizi yumuşatmaya çalışacaktı ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Ha? Öyle mi anne? Ne oldu? Faruk Paşa'dan icazet çıkmadı mı?
Ne zamandır var? Anne bu.
Son kez uyarıyorum. Annenizle konuşuyorsunuz, üslubunuzu ona göre ayarlayın. Bu dediğin şey bir yol arkadaşlığı. Derin bir dostluk.
Ya ne demek olsun anne? Bırak. Ya ne abi ne? Ne abi ne? Ne? Ya bu adam, bu adam senin arkandan iş çevirmedi mi? He? Sen bu adamın arkasından bas bas bağırmadın mı anne? He? Demedin mi nankör diye, hadsiz diye Adem'e nereden gitti bu bilgiler sanıyorsun? Reyhan'ın kulağına nereden gitti? Yahu Reyhan seninle niye karımın kulübesinde buluşmak istiyor ya? Düşünmüyor musun anne? Ya bir sakin olur musun? Abi olamıyorum. Bir sakin ol.
Tamam, çok soru var. Hepsinin de cevabı var. Soruları birbirine karıştırmayın. Bilmeden esip gürlüyorsun. Önce bir beni dinle.
Ben kimin oğluyum anne? Ben kimin oğluyum? Sen burada çok daha normal konularda esip gürlemedin mi? He?
Hayır abicim. Annem dinlemesini çok iyi bilir.
Anne ne zaman oldu bu?
Abi konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Hani bizim ismimiz anne? Hani bizim şerefimiz ya? Kimse birinin elinden tutup buraya getiremezken sen bize üvey babamı getireceksin öyle mi? He? Sen delirdin mi ya? Sen şurumu kaybettin. Anne sen bu yaştan sonra bunadın mı ya?
Hadsiz! Hadsiz! Yeter! Haddini bil! Ben icazet almıyorum. Ben izin de almıyorum.
Annenizle konuştuğunuzun farkında olun.
Benim annem bu değil. Benim annem bu değil. Sen oğullarınla konuştuğunun farkında mısın ha? Ha?
Ben bugüne kadar ne sizin başınızı öne eğecek, ne kendi başıma öne eğecek herhangi bir şey yapmadım. Utanılacak, ayıplanılacak, oğulları tarafından böyle saygısızca aşağılanacak herhangi bir şey yapmadım. Yapmıyorum da.
Ne yapıyorsun peki? Bildiriyor musun?
Ben bu yaşıma kadar hala <laughs> koca şirket yönetiyorum hala. Ben, biz niye bu evde yaşıyoruz anne? Ha? Neden hepimiz bu evde yaşıyoruz? Biz neden? Biz niye her konuda senin icazetine ve görüşüne muhtacız anne hala?
Senin hayatın, senin hayatın. Bizim hayatımız yine senin hayatın. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. O adam var ya o adam. Bu evin bahçesine bile giremez. Bahçesine bile giremez.
Hiçbiriniz beni dinlemeyecek misiniz yani? Ha, ben bu masaya...
Ne masası? Lan! Ne masası be? Tamam. Ya bırak abi. Bir saniye bile dinlemeyeceğim ya bırak. Ya hala masa mı diyorsun? Abi. Bir saniye bile dinlemeyeceğim ya bırak. Tek kelimesini bile dinlemiyorum. Ya o adam ya da ben anne.
Hadi tamam hadi.
Hadi abi. Anahtarı ver. Anahtarı ver abi, anahtarı ver.
Buyurun beyim.
Sen yoldakileri koru ya Rabbim. Sen yoldakileri koru.
Bizi kandırdın, bizi niye kandırdın? Lan niye yaptın? Niye yaptın anne? Of, lan nasıl biz inandık? Biz nasıl inandık lan? Biz nasıl inandık? Biz? Lan garip geliyorum lan! Lan! Geliyorum! Geliyorum lan!
Ön teker nereye? Arka teker oraya. Senin lafındır. Aslında abimden tahmin etmeliydin yani olayın nereye gideceğini. Kusura bakma anne. Bu sefer arabanın dört tekerleği de senin tarafına sapmıyor. Ben seni herkesten iyi biliyorum. Ne düşündüğünü herkesten iyi biliyorum ben seni. Ama bu sefer olmadı. Hayvan terli anne, yemiyor.
Bence herkes yeterince konuştu. Ben susma hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü söyleyeceklerini duymak istemezsin anne. Ama benim sebeplerim başka. Sonra konuşuruz.
Sen gitmeyecek misin kocanın ardından?
Ben karışmadım. Araya girmem uygun olmaz diye düşündüm. Ama tabii bu onların yaptığı saygısızlığı göz ardı ediyorum anlamına gelmesin sizin için. Geçen kahvaltıda da söyledim hatırlıyorsanız. Öyle bir şey olsa da annemin hakkıdır dedim. Ben sizin yanınızdayım. Siz de bence kendinizden taviz vermeyin. Bu evde Süreyya kabul gördü. Değil mi anneciğim? Garip Bey de görecektir. Çok şey yapmayın siz kendiniz.
Biraz dinlenmem lazım.
Anne, büyük olay var, birazdan arayacağım seni. Şundan bir lokma. Ateş bastı.
Size bitki çayı getirdim. Uyumanıza yardımcı olur.
Ortalık inledi. Duymuşlardır. Mutfaktakiler gülüyorlar mı bana?
Aa, o nasıl laf hanımım? Size gülmek kimin haddine?
Herkes gülecek bana. Sen bile geçiriyorsundur aklından. Bu yaştan sonra tozuttu Esma Hanım diye. Açık konuş Nurgül, açık konuş. Zaten duyacağımı duydum. Fazlası fark etmez.
Yapmayın bunu kendinize. Yalnızlık Allah'a mahsus demişler. Hem siz bugüne kadar kimseyi dinlemediniz. Hep kendi doğrunuzda yürüdünüz. Bu sefer de öyle yapın.
Oğlanları da mı?
Zaman. Biraz zaman. Zaman neleri aşmamış ki? Tek duam sizi daha fazla yıpratmadan kabullensinler.
Yani tamam miras falan ama niye bana hiç bu kulübeden bahsetmedin ben onu anlamıyorum baba.
Ya sen de şimdi konuyu başka yere çekiyorsun yani. E tabii ki ben sana o kulübeden söz edecektim. Hatta tamiratı bitince seni alıp oraya götürüp gezdirecektim kulübeyi. Ama şimdi burada kulübenin önemi yok. Ben seninle asıl başka bir şey konuşmak istiyorum. Daha önemli bir konu.
Neymiş o?
Şimdi bak ben sana bugüne kadar öyle beraber olduğum kadınlardan falan pek söz etmedim. Yani söz ettiysem de öylesine ettim zaten ama şimdi <clears throat> şimdi bu konuda biraz zorlanıyorum.
Sen zorlanıyorsun. Garip Selim Er yani hani böyle altı ayda bir sevgili değiştiren falan. E, tamam herhalde ciddi bu sefer. Kim? Tanıyor muyum?
Ya sana da bir şey söylüyoruz. Pıt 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 bir sürü soru soruyorsun üst üste ya. Böyle dalga geçilecek bir konu değil ki.
<laughs> Estağfurullah canım, dalga geçmiyorum da şaşırdım yani ondan. E kim hadi söyle. Tanıyor muyum?
Evet.
E baba kim?
Esma.
Siz hangi Esma? Bizim? <laughs> Yok. Şeyin, e, Osman'ın annesi Esma falan değil herhalde. Baba <laughs> ya yaşlı başlı kadın yapma yazık ya, dalga geçme. Hadi söyle kim?
E ben neyim? Ben yaşlı mıyım?
Ay sen yaşlı değilsin, hiç yanında yaşını görmedik yani. <laughs> Hadi söyle vallahi kim ya?
Ya kızım bunun şakası mı olur ha? Burada gayet ciddi bir mesele konuşuyoruz.
Allah aşkına hoşlandığın kadın tipiyle alakası bile yok. Yani kılığı, tavrı. Osman var arada. Hem onlar böyle şeyler açıkta değiller. Başka flörtleşecek kadın mı kalmadı memlekette?
Ya ben sana flörtten mi söz ediyorum ya? Flörtten falan söz etmiyorum ki ben sana burada. Ben sana burada ciddi ciddi ciddiyim diyorum yani.
Ciddi ciddi ciddisin.
Evet.
Ciddisin. <laughs> Delirdin herhalde baba. E sen yapamazsın ki o kadınla.
Neden?
Ay çünkü baskın o senden. Eli maşalı böyle senin alıştığın hatunlar gibi baygın baygın gözünün içine bakacak biri değil.
Ya sen Esma'yı ne kadar tanıyorsun bakayım ha? Hı?
Ay baba ya. Of. Beni de arada bırakıyorsun. Ben Osman'dan böyle bir şey saklayamam ki.
Hı. <clears throat> Esma onlarla da konuşacak bu akşam bu konuyu.
İki dakika bekle, lavaboya gidip geliyorum. Alacağım ben senin ifadeni.
Sen ne ayaksın lan? Sen bize dalga mı geçiyorsun lan? Ha?
Baba!
Adem'le işbirliği yapıyorsun mi lan?
Ne yapıyorsun? Çık şuradan! Çık!
Karışma!
Çık!
Karışma! Karışma! Aa! Ulan seni bir de annemin yanında görürsem var ya! Seni canını okurum lan!
Sakin ol.
Karışma! Karışma!
Bunu her halükarda konuşacağız seninle. Nasıl istersen öyle konuşacağız.
Ben konuşacağım lan! Sen karışma!
Defol!
Sen karışma!
Çık şuradan diyorum!
Konuşacağız bu konuyu seninle.
Geç baba otur. İyi misin?
Tamam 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 sakin ol. İyiyim iyiyim iyiyim.
İyisin değil mi bak?
İyiyim dedim ya, iyiyim. Burcu, sakın sen Osman'a bir şey anlatma.
Niye?
Ben hallederim. Sen arada kalma, tamam mı?
Uf, sana bir buz kompresi falan getireyim.
Sana rahatsız etme dememiş miydim?
Hanımefendi ısrar edince Garip Bey.
Kimmiş?
Esma Hanım.
Kızım sen ne ağzında geveleyip duruyorsun ya? Alsana içeri çabuk çabuk al içeri hadi çabuk. Ya şimdi iki saniye önce ben de telefona bakıyordum. Acaba sen aramış mısındır diye. Hayır ben de seni arayacaktım ama yani çocuklar belki yanındadır diye.
Dur bakayım ne oldu yanağına?
Yok bir şey ya yok yok. Ben... Bak şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Ben seni dışarı çıkarayım. Dışarı çıkalım ha. Şöyle rahat güzel bir hava alalım.
Ne oldu buraya?
Ya yok bir şey ya farkında bile değilim. Belki bir yere çarptım. Hadi.
Çocuklardan biri mi geldi yoksa?
Yok canım ya. Gel şimdi biz dışarı çıkalım. Ee, şöyle bir kafamızı temizleyelim. Ondan sonra konuşuruz bunları, tamam mı? Yalnız bir mailim var. Ee, izin ver iki dakika onu bir göndereyim.
Ya biz yine de taraf olmamaya çalışalım, olur mu?
Tamam. Yani taraf olarak düşünme ama şöyle söyleyeyim. Babam ilk defa bir kadın için bana geldi. Ve ilk defa böyle bir çatışmanın içine girmeyi göze aldı.
Tamam, biz bir konuşalım istiyorum ben de işte.
Niye bugün konuşmak istediğine emin misin?
Hı hı. En azından içimizden birinin neyin olduğunu iki taraftan duyması lazım.
Bu konu niye bu kadar rahatsız ediyor seni? Yani tamam onlar bizim anne babamız ama hala bir hayatları ve kalpleri var.
Yani benim sebeplerim başka. Bence hiç bu konuya girmeyelim, olur mu?
Meşgul çalıyor. Bazen ahizeyi açık bırakıyor. Gel bir odasına bakalım istersen. Ofiste bugün çünkü.
Tamam hadi bakalım. Şurada çok güzel bir balıkçı var. Köşede seni oraya kaçıracağım, tamam mı?
Ay garip.
Bak bir dakika ne oldu?
Garip garip.
Dur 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 dur. Dur. Gel gel.
Ay garip.
Ne oldu? Ne oldu Esma? Ne oldu Esma?
Hiçbir şey yok. Tansiyonu düştü. Aniden fenalaştı.
Esma şöyle alalım.
Dur, çekil kızım. Çekil bakayım. Çekil.
Burcu bir su getirir misin sen?
İyi misin?
Dur.
Serpil bir su alalım mı hemen?
Gel şöyle. Gel gel gel.
Osman yüzüme bakmıyorsun. Yüzüme Osman bakmadın. Gariple konuşmaya geldin öyle mi?
Anne hastasın, gelme peşimden, gelme.
Yani onu, onu dinlemek istiyorsun. Bak hiç kimsenin, hiç kimsenin tepkisi önemli değil ama seninkini hazmedemiyorum. Sen beni dinlersin, sen beni anlarsın zannetmiştim ben. Ha, yani bana utanç kaynağıymışım gibi davranıyorsunuz. Sen değil miydin bana nasihatler veren, hani hayatını yaşa diyen?
Ben sana bunu mu yap dedim anne?
Neden yaptım bilmiyorsunuz ki, dinlemiyorsunuz. Ben en koyu öfkelerimde bile sizi daha çok saygıyla karşıladım bir anne olarak. En azından anlat diyebilirdin, ne yaptın diyebilirdin.
Ya anne yeter! Yeter anne yeter! Kendi hayal kırıklıklarını topluyorsun ya bize yaşattıkların. He? Ben ne hissettim biliyor musun sen beni Burcu'ya iterken? Annemi yanılttım dedim, üzüldüm. Annem dedim ilk kez dedim bizim için fedakarlık yapmış dedim ya. O garip beyi getirdin eve. Dedim ki bizim için bir şey yapıyor. Tamam dedim yine müdahil dedim. Israrları var ama dedim kendi bildikleriyle bir şey yapmaya çalışan bir anne var sandım.
Neymişim peki?
Sen piyonları tanıyan onlarla oynayan bir şahsın. Hani garip bir ev almak için buldum bahane benim hayatım. Benim hayatım. Şu kadar umurumda değilmiş ya benim hayatım senin. Şu kadar. Senin hayatına bakayım. Senin ne yaşadığına bakayım öyle mi? Benim ne yaşadım senin şu kadar umurunda mı ya? Ha? Şu kadar umurunda mı benim ne yaşadım? Şu kadar umurunda değilmiş hayatım.
Ben Burcu'ya niye karşı çıktım başına biliyor musun? Garip yoktu. Gariple hiçbir şey yoktu. Aklımda bile yoktu. Düşmanlıklar, eski kırgınlıklar.
Ama kimi sevip sevmeyeceğim bile senin kararlarına bağlı görüyor musun? Garip yoksa Burcu yok, garip varsa Burcu var değil mi?
Ben bütün tükürdüklerimi yaladım da gittim Burcu'ya. Senin için. Adeta yalvardım.
Ya ne yeter? Yeter ayıp bu kadarı ya.
Adeta...
Sen aradığın o yolu bul diye gittim.
Belki çektiğin acılara yardımcı olur diye ondan medet umdum. Süreyya'yı kalbinden söksün diye gittim. Ben anneyim oğlum. Önce anneyim.